Sıfır enstrüman fiyatları ile birlikte tamir ücretleri de artışa geçti. Ürünleri ve parçaları yurt dışından gelen müzik aletlerinden kur artışları nedeniyle şu ara güzel sesler gelmiyor.
Sonuçta ben çalarken tatmin olacağım ki ben seyirciye öyle yansıtacağım yani. Enstrümanınızdan tatmin değilseniz, iyi gelmiyorsa çıkardığınız ses, o zaman yani belki de işte performansta düşüklük olabilir. Yani hem ses anlamında olabilir hem de siz kendinizi kötü hissedersiniz.
Enstrümanlarımızda kullandığımız şeylerin hepsi yurt dışından geliyor diye demek doğru olur. Yani en ufak bir vidayı bile biz yurt dışından getirtiyoruz. Çünkü Türkiye'de bunların üretimi yok.
Yeni enstrüman alamayan sanatçılar ya ikinci el bulmaya çalışıyor ya da kendi enstrümanını tamir ettirmek zorunda kalıyorlar.
Enstrüman fiyatlarının bu sene bu kadar çok yükselmesi, bir yıldır yükselmesinin ana sebebi tabii ki de dolar ve euronun artması. Ürünlerin %95'i belki 99'u da diyebiliriz, abartılı bir sayı olsa da. Hepsi ithal geldiği için haliyle gümrük ve doların da artmasından dolayı fiyatların bu kadar artması bizim için kaçınılmaz oldu.
Ama sıfır enstrüman almak şu an artık müzisyen için neredeyse hayal oldu. Yani bir gitar teli alırken bile düşünüyorlar artık yani.
Müzisyenler kusurlu enstrümanla müzik yapmanın niteliği düşürdüğü görüşünde. Çünkü bir keman telini değiştirmenin maliyeti bile neredeyse 4.000 lira.
Çoğumuz tel değiştiremiyoruz artık. Çünkü benim kullandığım teller mesela 4000 lira oldu. Yani 4 tane tel 4000 lira oldu. <laughs> Yani öyle çalıyoruz işte. Yani kopana kadar çalıyoruz filan.
Mesela bu gitar 1600 dolardı. 1600 dolar, dolar 6 lirayken işte 10 bin liralara yakın bir şey yapıyordu. Şu anda bunun ikinci elini 30 bin liraya satıyoruz. Yani ikinci eli bile 3 katı artmış durumda şu anda.
Yani şu gitarı şu anda almaya kalksa 4-5 bin lira para vermesi gerekiyor minimal, ama bunu bana yaptırarak 600-700 lira gibi bir parayla tekrar düzgün bir şekilde kullanmaya çalışacak.
Pandeminin geçtiği aslında, yani geçtiği denildiği ama müzisyen için bir türlü geçemediği dönemde almaya çalıştı ama bu sefer de işte fiyatların yüksekliği, kurun yükselmesi yüzünden alamadı.
Bu kötü enstrümanlar kötü performanslar sergiliyor. Kötü performanslar da zaten onların daha iyi bir müzisyen olmalarını bence uzatıyor ya da bıraktırıyor yani.
Satıcılar, tamirciler, en çok da müzisyenler büyük sıkıntı içinde. Sahne performanslarından da üretimlerinden de endişe ediyorlar.
Yani bu durum aslında müziğe olan inancı da bir yerde kaybettiriyor yani. Hani.